Merhaba arkadaşlar, oyun başlıyordan ben Emir. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir seri, e, ama bu seri gelecek. E, bu kısa bir video olacak, daha çok tanıtım videosu gibi. E, bu videoda Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm üçün e, aldım, yükledim. Aa, sonra oynayacağız işte. Size bir el atmak istiyorum. Bir dakika. Yalnız bu oyun zaten daha önce bende vardı. Ama silindi. Hata vermiş miydi, ne olmuştu? Hatırlamıyorum. Bir el atacağız bu arada. E işte silinmişti. Silindikten sonra da ben bir daha yükledim. Yalnız F P S şu an acayip az. Aman boşver. Ee, bir el açıyoruz. Tuş ayarlarını değiştirdim. Daha yeni yükledim. Kötü oynuyorum azıcık. Tuş ayarları değiştiği için. Single player oynayalım. Ben Naruto Reis olacağım. Nasıl oluyor lan? Ha. Bir de bu Sasuke ile kapışacak. Sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Azıcık donuyor ya. Oyundan ben bir Naruto fanı olarak çok bayağı zevk alıyorum. Oyun grafikleri çok iyi değil. Çok kötü de değil. Oyun arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. İster online oynayın, ister artıdan kol takın. Ben şu an keyboard, klavyemde oynuyorum.
Abi kaçmayı bilmiyorum ki daha ya. Acı bana Sasuke. Şu kaverimi nasıl yapılıyor öğrenebilsem. Abi kaçamıyorum hiç ya. Fail oldu bu. Oğlum şu kaverimi bir öğreneyim var ya. Hadi oğlum. Allah belanı. Ulan bir şuriken yüzünden Ultimate Ninjutsu'm bozuyor la. Abi kaç ya. Kaç neyle kaçıyor? Bir şeyle kaçtım ama. İzleyin beyler. Cover'ımı öğrendim ya. O bana yeter. Geber adamım. Cover'ımı C T R L yok. Z U Z Y. Dal Joker. Sen kaçabiliyorsan biz de kaçıyoruz la.
Öl hemen ya, hadi uzattırma videoyu bana. Olamaz. Kabarimi dört tane yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, şurada bir yer var. Doluyor şu an. D P'nin yanında. Çarkların altında. Ulan bir gir. Gel ula. Al sana. Sasuke ne oldu la? Aman. Gel lan Şamil. Yakaladım be. Geber. Geberiyorsun dostum. Oyun bende kasmıyor. Ama şu an videoda olduğum için F P S de düşük. Bilgisayarda birkaç şey de açık. Şu anda on F P S var. Bakın Ultimate Jutsu'nun götürdüğü cana bakın. İyi, ilk defa bir video fail olmadı. Şimdi bir de ben şey yapayım.
いい気になるなよ。
Oha, nasıl yakaladı? Anında geber. Aha, kazandım. Eh, videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Likelamayı unutmayın.
サンキューな。
Hadi görüşürüz.
みんながいるから。